Selam arkadaşlar, Drum and Chopper kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Wesley var ve onun RKS SRV 250 VS Chopper motorunu inceliyoruz. Iron 883 ile benim çok benzettiğim, onun hatta yavrusu dediğim SRV 250 VS hakkında konuşacağız.
Evet. Doğrudur.
Ne kadar süredir kullanıyorsun ve ne kadar kilometre yaptın bir ondan bahsetmeni isteyeceğim. RKS'nin şimdi yetkili servis olayını bir sorayım sana. Bu makine ile alakalı bir parça ya da bir problem yaşadım. Bir senede 15.000 kilometre kullanmış biri olarak sana soruyorum. Herhalde sizin bir de grubunuz var. Orada yaşayanlardan da bahset.
Evet.
Hani neler yaşamış?
Evet. Şimdi ona
Kayış patlatanlar varmış bu motorda.
evet.
Patlatma olayı nasıl oluyor? Zaten mesela bunun yedek parçaları da Musatti'nin Kaizen modeli, Milano modeliyle bunlarla çok benzer.
Tabii %80 uyuyor diyelim.
Evet.
Şimdi ben bunun egzozunu değiştireceğim işte sıfırdan bir egzoz veyahut da bir hava filtresi. Bunlara bir ayar gerekiyor mu? Yazılım gerekiyor mu?
Sana sormuştum hani arka ABS'ler nasıl kilitliyor mu denedim mi diye. Ben denedim.
Tamam.
Şöyle bir ışık kırmızı gelince bir <laughs> ani bir bastım. Denemeyecektim. Sana denemeyeceğim demiştim <laughs> ama denedik yani onu.
İyi yapmışsın.
Abi şu olay, şu yüksekliği gerçekten güzel.
Bu şekilde.
Evet abi şöyle duruşu bu.
Evet böyle.
Evet şimdi Nevada 250 ile hemen pozisyonu kıyaslayalım. Ayaklarımı koyduğumda da gördüğünüz gibi şöyle öndeyiz. Evet selam arkadaşlar, Drum and Chopper kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda SRV 250 VS motoruyla Şahin Wesley var. Brocum selam.
Selam.
Nasılsın, iyisin? Hoş geldin.
İyiyim, sen nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim ben de. Şimdi bu chopper motorlarda en çok sorulan ve Iron 883 ile benim çok benzettiğim, onun hatta yavrusu dediğim SRV 250 VS hakkında konuşacağız.
Evet. Doğrudur.
Abi direkt şöyle sorayım sana. Sen ne kadar süredir kullanıyorsun ve ne kadar kilometre yaptın bir ondan bahsetmeni isteyeceğim.
Benim ilk motorum, ben bir senedir kullanıyorum. 15.000 16.000'e dayandı. Canavar gibi makina.
Süper.
Acemiliğim yok. Şöyle yok diyeyim. Çünkü araba kullandığım için motor araba gibi kullanıyorum.
Trafik bilgin var.
Tabii trafik bilgim bayağı var. Yani çocukluğumdan beri araba kullandığım için motorda aynı kafada kullanmaya başladım.
Hı hı.
Yani aynı kafada kullanıyorum.
Hı hı.
Ki öyle kullanılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Motor kaç binde desen 15.000 16.000'e dayandı.
Ya bir senelik bir süre için 15-16 çok iddialı.
Bir sene. Çok iddialı aşırı.
Ne yaptın? Nereye gittin? Anlat bize. <laughs> Çok uzaklaştın mı?
Tekirdağ, yani en uzağım Tekirdağ, işte Kocaeli, git gel. Hiç durmadan yani.
Hı hı.
Hani gittim geri geldim sadece bir çay içmeye.
Bir de Avrupa yakasından yapıyorsun bunu.
Yani evet tabii.
Ne kadar süre gidiyor mesela oradan oraya gidip gelmen süre olarak?
Ya şöyle kullanmana bağlı açıkçası. Nasıl diyeyim? Yavaş kullanırsan tabii 2 saatte 3 saatte gidersin tabii dinlene dinlene, o sana kalmış bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben Silivri'ye gittim mesela en son. 1,5-2 saatte gittim hiç durmadan. Yapıştırdım.
Silivri'ye 1,5-2 saat.
Evet.
Bayağı yapıştırdın yani.
Bayağı yapıştırdım yani. Hani şöyle söyleyeyim.
120, 130 artık böyle bunlarda şöyle bir sıkıntı da var, onu da söyleyeyim ben.
Ha.
Abi 130'u geçtikten sonra bir 5 dakika gittikten sonra motor arıza ışığı yanıyor. Yani arıza ışığından kasıt şu.
130'da sabit 5 dakikadan mı bahsediyoruz?
Tabii 130, 136 falan, artık 130 falan geçmeye başladığın zaman artık motor kendini korumaya alıyor.
Tamam. Hı hı.
Ya diyor baba daha gitme yeter diyor yani belimi incitme.
O kadar da abartma diyor.
Tabii belimi incitme diyor, ben 250'liyim yani 500'lük 700'lüyüm değilim diyor.
Evet.
Ama motoru kapatıyorsun, tekrar devam ediyorsun.
Şimdi evet 250 cc çift silindirli blok olsa da 130'un üzeri aslında bu makinalarda ne kadar 6. vites olsa da aslında aga bir dur diyor sana.
Yani
Bu normal bu arada. Yani arıza ışığı yakması da bence normal.
normal.
En azından bir arıza değil ama sana diyor ki bir sakin ol diyor.
Kendini korumaya alıyor. Evet.
Orada mesela sen bunu %110'la sabit arıza ışığı yakmadan da bence gidersin.
Gidiyorum. Gittim tabii canım.
Değil mi?
Denedim ben.
Uzun yolda.
Denedim. İzmit'te denedim.
Hı hı.
120 sabit, hiçbir sıkıntı yok.
Süper. Yani arıza ışığı denildiğinde orada yanlış anlamayın. Aslında o normal hakkının daha üstünde bir gidiş yaptığı için sana uyarı anlamında.
Tabii artık yeter diyor. Hani diyor ben 250'liyim beni yorma diyor. Hani kendini korumaya alıyor açıkçası motor.
Hı hı. Peki hararet gibi bir şey yaşadın mı?
Motor hiç yok, hayır.
Yok. Tamam. Hararet ışığı gibi bir şey var mı?
Ha, var ama yanmadı yani açıkçası.
Yanmadı. Daha görmedin ne renk?
Daha görmedim.
Tamam, süper. Zaten şimdi bunlar sıvı soğutmalı diyebiliyorum.
Evet.
Süper.
Doğrudur.
Bu makinelerin arkadaşlar en büyük özelliği sıvı soğutma olması. Tabii ki trafikte kaldığınızda sizi hararetten koruyor. Ya da uzun yolda senin gibi yapıştırıldığında mesela hararetten koruma durumları var.
Evet.
6 vites olması yine en büyük artılarından biri. Yine uzun yol için avantajlı noktalarından biri.
Çok.
Amortisör süspansiyonları bayağı rahat. Yani şimdi bende de kullandım ama o bir tık sertti.
Evet ama
Bunda bir rahatlık var. Sana nasıl hissettiriyor orada?
yani şöyle ön taraf iyi okey ama arka taraf uzun yolda artık böyle götün ağrımaya başlıyor böyle total.
Evet.
Bir tık sert. Mesela seninkisi yumuşak. Bana daha rahat, daha konforlu geldi.
Hı hı.
Bu biraz daha sert uzun yolda. Belki bunun da oturuş pozisyonundan dolayıdır. Hep gidon olmadığı için, normal böyle kendi gidonu olduğu için orijinal gidonu. Ve uzun yolda hep bobber tarzı kullanıyorsun. Belki o seni yorduğun için o olabilir, bilmiyorum. Ama bu çok güzel. Bayağı bir konforlu makine seninkisi de.
Yüksek gidonda kullanmış oldun böylece.
Tabii ilk defa kullandım ve yaptıracağım da yani büyük ihtimalle buna.
<laughs> Öyle mi?
He, yaptır.
Sürerken herhalde karar ver.
Tabii karar verdim.
<laughs> O çok güzel. Aslında internette bunun ne taraf? Endonezya tarafında mıydı?
Malezya.
Ha, Malezya tarafında bunun QJ motor olanları var.
Evet.
Zaten QJ motorun RKS olarak Türkiye'ye verdiği motor bunlar.
Doğrudur.
QJ'lerde şu öndeki maşa böyle önden gelmeli maşa olarak değil.
Evet.
Hani onlar da daha düz geliyor. Chopper yükseltenler de mesela o videolarda yüksek gidonlarda daha şık duruyor.
Evet.
Ama sen bu yükseltmeye kalkarsan o maşayı herhalde bir değiştirmen mi gerekecek?
Tabii değiştirmem gerekiyor. Ayrıyetten gerekir.
O da nasıl bir işlem acaba bilmiyorum. Bağlı çünkü oradaki kütükle.
Yok, bu sökülüyor.
Ha, sökülüyor mu?
Tabii tabii, altta vidalı bu sökülüyor.
Aa, güzel. Değiştirilebilir.
Tabii değiştirilebilir.
Süper. Amortisör konusunda da şöyle. Hani benimki çok yumuşak geldi sana ama diğer motorlara göre mesela Musatti, Benda bunlara göre senin amortisör yine güzel abi.
Hı hı.
Onu sana söyleyeyim.
Ya diğerlerini kullanmadığım için
O konuda hani rahat olabilirsin yani.
ya ben rahatım.
Amortisörü güzel.
Hani sıkıntı yok. Hani uzun yolda dediğim şekilde beni yoruyor bir tık. Hani bu da normal yani.
Yorma olayında şöyle, bütün motorlarda aslında oluyor.
Yorar.
Selesi de benimkinin selesinden daha rahat.
Allah Allah.
Evet. Yani uzun yolda bununla gitsen daha çok yorulursun tahminen.
Enteresan.
Selesi çünkü şöyle, oturdum birazdan da otururum zaten tam açıyı da gösteririm. Abi direkt popoyu kavruyor. O aynı Benda'da da böyle demiştim ben.
Öyle, evet.
Bendarock250. Bunda da aynı sele yapısı zaten. Popoyu kavruyor. Bu güzel bir şey. Büyük bir avantaj.
Yani tabii hani boşluk yok en azından, hani seni ağrıtmıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Hani mesela şehir içinde kullandığın zaman ne bileyim böyle üstünde ışıklarda durduğun zaman hani şuranda şöyle bir boşluk yok. Hani motor seni kavruyor, altında duruyor yani, altında böyle güzel bir kız var yani. İstediğin zaman hareket ettirebiliyorsun, seni kavruyorsun.
Aynen öyle.
Güzel yani bu konuda.
Peki hiç fren tecrübesi ben ettim az önce.
Tamam.
Kullanırken bir fren tecrübesi. Hani sana sormuştum hani arka ABS'ler nasıl kilitliyor mu denedim mi diye. Ben denedim.
Tamam.
Şöyle bir ışık kırmızı gelince bir ani bir bastım. Denemeyecektim. Sana denemeyeceğim demiştim <laughs> ama denedik yani onu.
İyi yapmışsın.
ABS'leri çok güzel. Şimdi ben beğendim.
Beğendiysen sıkıntı yok.
Çünkü genelde bu tarz motorlarda Çin malı chopper ya da artık diğer Çin malı motorlarda da ABS olayı geç tutuyor abi. Hani şey diyorsun giderken ulan lanet olsun keşke ABS olmasaydı da ben kendim durduraydım diyorsun.
O derece yani.
Evet, bunun ABS'leri çok ayarında yapmışlar. Çok güzel tutuyor. Onu çok beğendim. O konuda güzel bir motor. Bir de baba en güzel yanı. Şimdi depo yüksek.
Evet.
Şimdi ben o depo yüksek olayına bayağı tutuluyorum.
Tabii.
Hatta kalktın hani şöyle güzel güzel çekin <laughs> motorum diye.
Tabii.
Abi şu olay, şu yüksekliği gerçekten güzel. Birazdan otururken de onu göstereceğim. Şimdi bizim Nevada'larda evet chopper motor oturuyorsun falan ama depo aşağıda kalıyor.
Evet, biraz onu fark ettim.
Evet, yüksek olması biraz daha böyle o ne kadar yukarı gidersen o hissiyatı alıyor sana.
Evet.
Yapısı olarak ayakların yine önde.
Evet, güzel.
Aynen tam Iron 883'ün sistemini kurmuşlar abi.
Kurmuşlar, evet.
Oraya bir Harley Davidson yazısı, Iron 883'sün yani.
Tabii.
Türkiye'de anca o kadar olabiliyor sonuçta yani.
Yani tabii. <laughs>
Peki var mı bundan sonra böyle istediğin bir motor? Ayrım vardır illaki gerçi de.
Tabii Iron var. Genelde old school tarzı var. Ona paramız yeterse tabii alırız. Ondan sonraki hedeflerim işte Lowrider HD. Daha böyle işte uzun yol motoru. Hem şehir içi hem uzun yol motoru. Daha böyle kibar.
Çok güzel.
Ondan sonrası da Road Glide artık. Üst top yani daha yeter.
Oraya inşallah aynen.
İnşallah ömrümüz yeter.
Ömrümüz o kadar para biriktirmeye yeterse gibi de.
İnşallah.
<laughs> Peki şimdi senin videoların da çok güzel.
Hı hı.
Arkadaşlar Instagram'dan da Şahin'i takip edin.
Teşekkür ederim.
Neydi Instagram adresi?
Şahin Wesley.
Şahin Wesley. Reels'ların da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Senle de öyle aslında gördük, tanıştık.
Evet.
Bir arkadaşımın da aslında vasıtasıyla.
Evet.
Abi bu motorlar zaten biraz daha ruh, duygu işi, karakter durumu da var.
Karakter bu.
Hem özgürlüğü yansıtan hem de o chopper ruhunu veren. Biraz da onu seviyoruz aslında. Senin de öyle bir durumun.
Çok. Biraz değil, çok seviyoruz bence. Hani deli gibi buradan kalkıp karda kışta motor kullanıyoruz. İşte buradan Tekirdağ'a gidip geliyorum. Ne? Bir çay içip geri geliyorum. Yani bu deliliktir yani.
Geri geliyorsun. Tam anlamıyla öyle.
Ve sevilen bir delilik, güzel bir delilik. Kötü değil açıkçası.
Kesinlikle. Hatta bugün işte şu muhabbeti yapalım, video çekelim diye ilk defa da aslında Şahin'le görüşüyoruz.
Zevk alıyoruz. Evet.
Buluştuk. Yağmur yağdı. Deli gibi <laughs> yağmur yağdı. Hadi oturalım bir kahve daha içelim dedik. İçtik, sonra yine yağmur yağdı. Sonra çıkalım hadi çekelim yine artık ne olursa olsun dedik.
Evet. Havada güneşli.
Allah'tan şu an güneş var ama şey modundaydık yani, güneş olmasa da biz çekecektik herhalde <laughs> sırılsıklam.
Çekeceğiz. Yapacağız yani. Bu işi yapacağız baba dedik.
Çünkü abi bu videoları izleyenler var. Çünkü Chopper'ı seven çok insan var. Chopper kültürünü seven çok insan var. Sen de herhalde bu Chopper'la ilgili bir giyimle alakalı bir durumdan bahsettin bana ama burada arkadaşlarımıza da o projeni anlat. Hani seni Instagram'dan takip etsinler. İleride nasıl bir proje olacak ona göre şey yapalım.
Yani kafamda şöyle proje var. Giyim üzerine. Türkiye'de bu bayağı bir eksik. Çünkü chopper kültürü Türkiye'de çok geride.
Hı hı.
Hani mesela bir kıyafet almak istiyorsun, işte ne bileyim tişört, motor tarzı ama istediğin tarzda bulamıyorsun. İşte yelekli, pantolondu, çorabıydı, eldiveniydi, kılıydı, tüyüydü. Arıyorsun, bakıyorsun, bulduğun zaman da fahiş fiyatlara.
Evet.
Haşırttı blackboard, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Ben de buluyorum. Aha diyorum çok güzel. Ne kadar pahalı olabilir diye tıklıyorum. 20 bin lira, 30 bin lira.
Yani deli paralar baba.
Biraz daha koy, bir tane daha alırım şundan <laughs> üzerine.
Aynen öyle. Şöyle, adam neden onu o fiyata satıyor açıkçası? Çünkü rakibi olmadığı için, tek olduğu için. Ama benim kafa mantalitem o şekilde değil. Ben ticaretin içinde olduğum için tekstilde.
Hı hı.
Maliyetleri biliyorum, az buçuk hesap kitap yapabiliyorum. Hani alırsın, yaparsın, edersin. İşte 5 kar etmezsin de 1 kar edersin ama ne? Markanı satarsın ve insanlar istediği şeye elde etmiş olur mesela. Gömleğiydi, tişörtüydü, pantolonuydu, eldivenleriydi, ne bileyim bufflarıydı. Daha uygun fiyatı tutarsın, az kar edersin ama herkes alır bunu. Hani almak isteyen insanlar alır yani açıkçası. Kafa bu.
Sen bunu Yakın tarihte bu projeyi devreye sokacağım. Biz de herhalde güzel kıyafetler, bir şeyler giyebileceğiz sayende.
Yani İnşallah, inşallah hedefim de o var. Yani ne kadar hızlı yapabilsem benim için o kadar iyi. Ama tekstil piyasası Türkiye'de biraz daha kötü olduğu için o yüzden de biraz daha temkinli davranmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu biraz uzun alıyor. Örneğin mesela şu yeleğin arkadaki peçi mesela tasarlarken çok zamanımı aldım. 5 ay. 5 ay zamanımı aldı.
Hı hı.
Araştırıyorum, bakıyorum. İşte kimseye benzemesin, özgün bir şey olsun gibi gibi derken en sonunda istediğimi yaptım yani logoyu.
Evet, yani kendi page'lerin de bayağı güzel oluyor. Güzel bir projen de var.
Evet.
Ay vallahi takibindeyiz. Instagram'ında artık bir gün bir hikayende görürüz.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ürünlerimiz çıktı diye. Biz de böyle chopper kültürüne uygun giyinmeye çalışırız abi.
Benim hedefimde de var. Tabii yani mesela sen şeyden bahsettin ya. Herkes böyle dar pantolon, dar pantolon mesela bakıyorsun.
Evet ya.
Yok abi ben dar pantolon sevmiyorum açıkçası. Hani ya kışın mesela giyiyorsun.
Ben de nefret ederim. O modayken bile ben hiç dar pantolon giymedim ya.
Aynı şekil. Bizde çok eksik var motorda. Giyim konusunda, şunda bunda ne bileyim.
Evet.
Çok eksik.
Oradan eksik derken RKS'nin şimdi şu yetkili servis olayını bir sorayım sana.
Abi bok. Çok kötü baba bok.
<laughs> Direkt. Vallahi hiç şaşırmıyorum. Kime sorsam Çin motorlarda abi bu var maalesef.
Boktur baba. Ama adam bilmiyor ki.
Bir olay yaşadın mı peki bunlar? Bir kere şöyle sorayım hatta sana. Bu makinayla alakalı bir parça ya da bir problem yaşadın mı?
Yok.
Bir senede 15.000 kilometre kullanmış biri olarak sana soruyorum. Bu bizim için ve izleyiciler için önemli bir geri dönüş olacak.
Açık. Evet. Ya şöyle mesela ben aldığımdan beri hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece aynalar kronik, bunlar düşüyor.
Nasıl düşüyor?
İçi düşüyor. Heh.
Ha, aynen canım, o değişir zaten.
Yani içi düşüyor. Sonra bir sıkıntı yaşadım mı? O sıkıntılar da açıkçası ben söyleyeyim şöyle ayaktayken anlatayım.
Hı. Sen yaşadıklarını söyle. Herhalde sizin bir de grubunuz var. Orada yaşayanlardan da bahset.
Evet.
Hani neler yaşamış?
Evet. Şimdi ona ben hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkçası.
Aha.
Sadece şurada bir tane vidam düştü. Onu ben aldım kendim taktım.
Hı hı. Egzoz koruma vidası şeyinde bahsediyorsun.
Evet, egzoz koruma vidaları bunlar kronik düşüyor, gevşiyor. Normal bu chopper'larda kronik diye biliyorum.
Tamam.
Çünkü bu Harley'lerde de vesaire var. Servise gittiğin zaman bütün vidaları tekrardan kontrol ediyorlar.
Aha.
Ki bizim Türkiye'de böyle bir şey yok.
Tamam. Başka neleri var?
Yani işte kayışı fahiş fiyata geçiriyorlar.
Öyle yaşadığın.
27 bin lira fiyat diyorlar servis.
Oo, 27.000.
Evet.
Bir de şeyi soracağım ya. Kayış patlatanlar varmış bu motorda.
Evet.
Biz normalde zincirliden kayışçıya geçelim ki güvenli olsun diye geçiyoruz ama bu patlatma olayı nasıl oluyor?
Evet.
Sen o tecrübeni bir anlat bize.
Ya patlat. Ya şöyle gruptan böyle takip ettiğim kişilere bakıyorum.
Bir bilelim.
Kayışı işte yetkili servise geliyor veyahut da fabrikaya ne bileyim işte nereden çıkıyorsa nereden takılıyorsa bilmiyorum. İşte orada ayarı kaçırılıyor. Ya çok gergin yapılıyor.
Hmm.
Çok gergin yapıldığı için de adam bunu zaten umursamıyor. Ya diyor ki kardeşim fabrikadan almışım sıfır vesaire bir sıkıntı yok. Ya adam gidiyor işte 5000'de 10.000'de çat kayışı bir koparıyor. Aa kayış koptu. Oysa ki kayışın ömrü 30.000.
Evet, yani minimum.
25 bin 30 bin arası bunlarda. Harley'lerde 50 bin 80 bin vesaire gidiyor. İşte ben bunu Güvendiğim bir abiye gösterdim. Dedim ki abi şunun kayışına bakar mısın? Böyle böyle problemler yaşanıyor. Tamam dedi, baktı. Kayış dedi çok güzel, bir sıkıntı yok.
Hı hı.
İşte 20 bin olduğu zaman gideceğim. Bana emsalinden bulacak. Takacak artık kaç para? 8 liraya mı? 5 liraya mı? 10 liraya.
Yani illa yetkili servisten orijinalini almana gerek yok.
Yok. Ben
Ben bunu hep diyorum zaten. Çin malı chopper'larda abi çok yetkili servise bel bağlamayın. Alternatifini ustanız veriyor zaten.
aynen öyle. Ben zaten servisi bıraktım yani. Garantiyi bozdum açık. Pek umurumda da değil yani. Bıraktım.
Zaten gidiyor makine, sıkıntı yok.
Gidiyor baba yani, yapıştırıyorsun gidiyor.
<laughs> Garantilik bir durum yok.
Dur diyorsun duruyor. Tokat diyorsun gidiyor. Her şeyi yapıyor. Yani yağı da ne yapıyorum? Tanıdığım bir arkadaş var işte, ona götürüyorum. İşte malzemelerimi kendim alıyorum. 200 lira 300 lira işçilik veriyorum.
Hı hı.
O kadar bitti. Kendim elim bile sürmüyorum yani.
Peki başka grupta problem yaşayanlar oldu mu herhangi bir durumuyla alakalı bunun?
Yani motorda işte motorda sıkıntı olmuş ilk defa.
Hı.
Yani o zaman 150-200 kişiydik. İşte bu bahsettiğim 2 ay önce filan. Motorda bir sıkıntı oluyor. İşte motoru gönderiyorlar. Sıfırdan yeni motor gönderiyorlar. Arızayı tespit edemiyorlar tabii.
Öyle mi? Yani motorda bir problem yaşanıyor. Yetkili servise o zaman yolluyorlar.
Tabii fabrikaya direkt gidiyor. Yani tabii fabrikaya gidiyor.
Fabrikaya gidiyor. Ne kadar sürede oluyor bu olay?
Bu bir ay iki ay içerisinde oluyor galiba.
Abi çok iyi.
Yani sıfır motor gönderiyorlar.
Bak bu çok iyi. Biri 2 ay içinde motoru yolluyorsun, geri yolluyorlar. Bak mesela ben fabrika olarak şu an bir tık güvendim diyebilirim.
Evet.
Yani ne kadar gömsek de bak adamlar yollamış abi.
Ya yollamış QJ motoru kronik değil.
Ve bu kronik bir şey değil. Yani 40 yılda birine denk gelecek.
Aynen öyle.
Hepimize olabilir arkadaşlar.
Tabii.
Hepimize denk gelebilir bu tarz şeyler. Bu bir sorun olarak onu görmeyeceğim.
Yok.
Onun dışında bir problem yaşayan?
Onun dışında problem ufak mesela arka fren balatası.
Hı.
Ya da ya kışın ya da yazın tam olarak hatırlamıyorum. Ötme yapıyor. O da işte fabrikanın kullandığından işte araştırdım ben. İşte pist kaliperi varmış.
Hı hı.
İşte orta şu bu varmış. Aman dedim koy getine gitsin dedim.
Aynen.
Ötmeye bıraktı. Artık daha ötmüyor. İlk başlarda ötüyordu. Şu an ötme yok.
Peki kaliperle mi kullanılan balatayla alakalı?
Kullanılan balata. Balata dandik olduğu için herhalde.
E sen o zaman bunun mevcut balatasını değiştir. Yine alternatifini tak devam et.
Açıkçası ötmüyor şu an.
Değil mi?
Ha, yani sana kalmış bir şey. Ben değiştirmedim. Hala kullanıyorum.
Hı.
Ötme kesti bende.
Bunu da sayamam. Bir <laughs> şeyden, kronikten sayamam bunu da maalesef.
Yani arıza değil. Tabii kronik değil. Ya pek kroniği yok açıkçası.
Başka bir şey yaşamadın. E tamam abi çok güzel o zaman.
Yok, başka hiçbir şey yaşamadım. Güzel makine.
Bak biz Nevada'da da Nevada diyorum. Biz Bendarock'ta da böyle bir şey yaptık, video.
Hı hı.
Onda da arkadaşımız problem yaşamadı. Demek ki güzel makineler bunlar.
Ya güzel makine, üreticisi güzel. QJ motor sağlam yani, eski köklü marka.
Hı.
Yani bunu ben işte almadan önce işte Nevada'ya baktım, işte Benda'ya baktım. Buna çok baktım açıkçası. Bu ilk baş benim çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Hani daha çok böyle asi ve agresif duruyor, duruşu güzel.
Evet. Duruşu zaten ben de bunu almadan önce buna çok yükselmiş. Onu söyleyeyim. Yani bir o Iron 883 havası beni çok almıştı.
Evet, güzel makine biraz.
Görsel olarak bayağı güzel bir motor. Zaten mesela bunun Yedek parçaları da Musatti'nin Kaizen modeli, Milano modeliyle bunlarla çok benzer.
Tabii %80 uyuyor diyelim.
Evet. Yani bu çok büyük bir avantaj. Hani bir problem aldığında şöyle de avantaj aslında.
Evet, güzel.
Musatti'nin de mesela ağı çok geniş.
Evet.
Atıyorum kendinden bulamadın oradan taktırıyorsun.
Aynen öyle, yapıştır gitsin.
Aynen <laughs> öyle.
Kimse de anlamaz.
Bu çok güzel bir avantaj.
Evet.
Yani bu alınabilir mi arkadaşlar? Bence alınabilir. Tarz olarak böyle tarzını beğendiyseniz ben de kullandım. Onun da videosunu ayrıca paylaşmışımdır ya da paylaşacağım bundan sonra. Bayağı güzel bir motor. Adeta bir Harley-Davidson etkisi yarattı.
Evet. Evet. Bir de egzoz yapıldı mı tadından yenmez.
Evet, egzozu abi piyasada şöyle bir şey var. Bizim Nevada 250'lerin egzozu ünlü. Bizim egzoz güzel.
Güzel, ben beğendim.
Evet. Yani sesi böyle tok tık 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 geliyor yani.
Evet.
Ama buna bir egzoz ayarı yaparsan yani polisler de bunu bir şey diyemez bu arada.
Yok diyemez.
Çünkü hani en az bunun kadar bir egzoz ayarı çekilirse buna artık ne işlem yapılır bilemiyorum. Hakkını veriyor zaten. Görüntü olarak daha üst bir ses hakkını veriyor. İyi bir ses ayarda yapılırsa mükemmel bir görsel olur.
Şöyle bir grupta şöyle bir şey de dönmüştü. İşte egzoz açıldığı zaman makine bir tık daha rahatlıyor, daha hızlı gidiyor. Öyle bir olay da var.
Öyle bir muhabbet. Dur ben de geleyim lan şuraya. <laughs> İyi oldu böyle.
Yani daha rahatlıyor, evet.
Egzoz açılınca makine daha mı rahat gidiyor? Aslında bunların bu egzoza göre bir ayarlaması aslında yapılıyor makinalarda standart.
Hı hı.
Ama tabii ki oradaki ateşlemeyi vesaire biraz daha yüksek alıyordur tahminen.
Evet.
Daha da hızlanma durumu olabilir.
Evet.
Ama bazen şey diyorlar işte egzozu açmayın motora zarar verir, şunu yapar vesaire. Bence bu biraz daha yüksek CC'li motorlar için geçerli.
Için geçerli.
Yani bunlar da çünkü egzozu açsan ne kadar etki edecek?
Yani.
Vereceği zarara değer mi? Bir nebze değebilir yani. O kadar da korkulacak bir şey olduğunu sanmıyorum.
Ya tabii. Şimdi bunu söyleyen insanlar büyük ihtimalle Harley-Davidson kullanıcılarıdır. Veyahut da işte bunu kullanıp sonra Harley'e geçip ya aga işte şöyle böyle.
Tahminen.
Şimdi Harley'de zaten motor yükseltmeye gitmeye başladığın zaman, yani artık parçalarını değiştirmeye başladığın zaman yazılım atmak zorundasın.
Hı hı.
Yani tabii yazılım atıyorsun.
Tabii.
Bu kesin yani.
Onun ayarını tam tutturman lazım yani bir parçaya dokunduğun anda.
Tabii. Aynen öyle. Ama bunlarda öyle bir şey yok abi. Ben adama söyledim. Ya dedim ki işte ben bunun egzozunu değiştireceğim işte. Sıfırdan bir egzoz veyahut da bir hava filtresi. Bunlara bir ayar gerekiyor mu? Yazılım gerekiyor mu? Yok dedi. Hani yapılıyorsa bile hani biz yapmıyoruz. Pek umursamıyorlar açıkçası.
Yani o kadar detayına gerek yok yani.
Heh.
Bir ses ayarı yapılır, binilir, tertemiz motor.
Aynen öyle. Tabii. Patı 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 patı. Açtığın zaman böyle kulağın pasını alsın yeter.
Çok güzel. Şimdi şöyle bir üstüne oturayım.
Tabii tabii.
Hatta sen bir otur, bir bakalım, bir çekeyim seni, sonra ben bir oturayım.
Ben oturayım.
O hissiyatı da gösterip anlatayım abi.
Tamam. Tamam.
Evet, oturdun, diktin motoru. Ayak koyma durumun nasıl? Bir onu bakalım koy baba nasıl duruyor?
Çok iyi.
Önde mi, arkada mı?
Bu şekilde. Ayak böyle.
Evet abi, şöyle. Duruşu bu. Hoş.
Karizma, seksi makine.
Çok seksi. Ben de çok beğendim. Mesela şeyleri de geniş. Lastikleri de geniş.
Lastikleri, evet, lastikleri geniş olduğu için bunu zaten güzel gösteriyor.
Evet. Bayağı artısı var. Bir ben de bineyim bakayım nasıl duracak ya.
Tabii tabii.
Şöyle baba, sana zahmet. Evet, şimdi Nevada 250 ile hemen pozisyonu kıyaslayalım. İlk önce şöyle oturduğumda kocaman bir depo var abi burada. Bu güzel bir hissiyat. Gidon yine T gidon yapısı. Zaten bu tarz motorların yeni motorlarda bu gidonu yapıyorlar ki zaten bu da güzel gösteriyor bayağı. Ayaklarımı koyduğumda da gördüğünüz gibi şöyle öndeyiz. Yani o seksi dediğimiz olay burada geliyor. Şu yapı güzel. Hani böyle tam kilitleniyorsun motora, yola. Aslında birazdan motora kapanarak yani biraz daha hızlı bir motor olduğu için o kapanma hissiyatı da önemli denge için. Bu artı ama yapı olarak güzel. Oturuş pozisyonu şöyle. Kalçayı direkt kavruyor bu kısmı da. Bu da büyük avantaj. Benim motorda biraz yer araman gerekiyor kalçaya çünkü. Abi oturuşu rahat. Yani selesi de rahat bir yapıda olduğu için mesela benimki gibi direkt deri kaplama değil, hafif böyle pütürlü, sanki o mesela yağmur yağdı az önce, biz o deriyi temizledik. Buna bir baktık yağmur suyu yoktu üstünde. Artık emdi mi, absorbe mi etti, <laughs> ne yaptı bilmiyorum. Ama rahat abi. Böyle güzel bir motor. Kaçıyor da fena. Şöyle bırakıyorsun, iniyorsun. Güzel abi. Evet dostlar, bugün Şahin Wesley ile beraberdik. Drum and Chopper kanalına konuk oldu. Kendisinin SRV 250 VS motorunu incelemesini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like'ınızı atın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Destekleyin bizi.
Destekleyin beni.
Bizi.
<laughs> Şeyde vardı değil mi? Truva'nın şeyini yapmışlardı.
Evet. Evet, evet.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Abi destekle istiyorum diye.
Destekleyin beni. Destek istiyorum.
Çok iyi videoydu ya. Geçmiş olsun. <laughs>
Yani motorda pek arızalık bir şey yok. Ya düşün o.
Harbiden yok be. Çok iyi ya.
Yok abi.
Bunlar da arabacılar.
Evet.
<laughs>
Ya, araba hayatta almam abi ya. Alsam bile transporter veyahut da böyle büyük araba alırım. Dışarıya falan.
İşini görsün, mal taşırsın, bir şey yollarsın.
Yok hayır, ondan değil. Mesela kışın bir yere gideceğim veyahut da uzak bir yere gideceğim tatile. Büyük araba abi, at motorun içine.
Ha, o derece. Motorunu yine kopamıyorsun ondan.
Tabii mal tabii yok olmaz abi.
Motorsuz.
İçine işte takımında şu işte çadırda şuydu buydu.
<laughs> Güzel.
İşte anahtardı vesaire, yani bir şey olduğu zaman böyle yedek parçanı vesaire değiştireceğim. At abi içine, yapıştır git arabayla.
Çok iyi.
Motoru indir sür abi, gez gittiğin yere.
<laughs> Mantıklı.
Kafada öyle bir şey de var.